Beyefendi, uzun süredir vitrindeki perdelere bakıyorsunuz. İsterseniz içeri geçebilirsiniz. Size yardım edebilirim belki. E, aradığımı tarif edebilir miyim bilmiyorum. Sadece e, peki belki de neresi için aldığınızı söyleyebilirseniz ona göre size bazı modelleri gösterebilirim. E, siz de içeriden birini seçebilirsiniz. Ufak bir pencere içinde herhalde. Öğleden sonra güneş ışığı rahatsız ediyor. Aslında beni rahatsız etmiyor. Eşim bu durumdan çok şikayetçi. Kendisi beyaz tenli olması yüzünden güneşten çok etkileniyor. Bana sorarsanız biraz bronzlaşsa fena olmaz ama bilirsiniz işte yirmili yaşlarımızda değiliz artık. Hmm, anlıyorum. E, güneş ışığından korunmak için bu koyu renkleri seçebilirsiniz. Bu koyu olanlar mı? Ama eşim koyu renklerden hoşlanmaz ki. Benim de giyim tarzımı hep bu yüzden eleştirir. Ben bazen e, istemeden de olsa koyu renkli kıyafetler alırım. Şikayetçi olan o olmasaydı kendi istediğimi seçerdim. Ama e, şu an onun zevkine göre tercih yapmalıyım. Anlıyorsunuz değil mi beni? E tamam, eşinizi üzmeyin o zaman. Koyu renkleri seçmek zorunda değilsiniz. Ee, şuradaki modeller çok renkli. Beğendiniz mi? Şuradaki koyu kırmızı olanın deseni. Ee, şuradaki mi? Bakalım bir ama bu biraz koyu renkli gözüküyor. Eşiniz beğenmeyebilir. Biz gençken o desene benzeyen bir kıyafeti vardı. Daha çocuklarımız olmadan önce kardeşimin düğününde giymişti. Tabii o zamanlar daha zayıftı. Açık renkli gözleriyle o elbisenin içindeki halini unutamıyorum. Çok güzeldi. Öyle mi? Elbise için biraz cesur bir desen ama e, düğünde giyilebilir. Neden olmasın? Elbiseler konusunda biraz seçici aslında. Asıl işi mimarlık olduğu için etrafındaki her şeyin tasarımı onun dikkatini çeker. E tabi elbiseleri de önemli bir yere sahip. E, eviniz yakındaysa eşinizi de arayın ve birlikte seçin. O şu an kızımın yanında. Kendisi doğum yapalı bir hafta oluyor. Şu an onunla ilgileniyor. Ona gelince sürpriz yapmak istiyorum. Burada olsaydı işimiz daha kolay olurdu. Kim burada olsaydı? Eşiniz tabii ki. E, hanımefendi, ben evli değilim ki. E, az önce evli olduğunuzu ve karınızın kızınızın yanında olduğunu söylediniz. E, yanlış hatırlıyor olmalısınız. Ben hiç evlenmedim ve çocuğum da yok. Ama siz önce, önce şey, neyse bakın şu desene bir şey hatırlıyor musunuz?
E, hatırlıyorum ama bir dakika, tam olarak ne olduğunu hatırlamaya çalışıyorum. Eski bir elbiseyi hatırlattı ama o elbiseyi giyen kişi karım veya nişanlım değildi. Sadece kardeşimin bir arkadaşıydı. E, nişanlım da, nişanımda giymişti. Nişanınızda mı? E, evlenmeden ayrıldık. Her şey bir anda olmuştu. Hem de çok gençtik. Belki de hazır değildim. Neyse, biz ne yapıyoruz burada? E, perde seçiyorduk ama bir şey sorabilir miyim? Nişanlınızın gözleri hangi renkte hatırlıyor musunuz? Yanlış hatırlamıyorsam yeşil, yeşil gözlüydü. Evet evet, yeşil kocaman gözleri vardı. Anladım. Peki nişanlınızdan sonra kimse olmadı mı hayatınızda? E, oldu ama onunla da anlaşamadım. Benim suçum değildi aslında. Onlar çok fazla şey istiyordu. Ben de isteklerine cevap vermemeye başlayınca ayrıldık. Ne istiyorlardı ki sizden bu kadar önemli olan? E, ne isteyecekler? Vaktimi istiyordu. Onunla kalmamı istiyordu ama yine hazır değildim. Bunların hiçbirini veremezdim onlara. İşe daha yeni başlamıştım ve çok çalışmam gerekiyordu. Belki yedi yıl sonra karşıma çıksaydı o zaman vakit ayırabilirdim. E gençlik işte. Bu arada ben neden perde alıyorum? E, hatırlayamıyorum. Anlamadım. Perde mi? Ufak bir pencere için demiştiniz. Güneş ışığından karınız rahatsız oluyormuş. Ben evli değilim. Bir kez daha söylüyorum hanımefendi. E, tamam tamam evli değilsiniz. Şu vitrindeki perde satılık mı? E, onu evim için almak istiyorum. E, bir dakika, modelini kontrol etmem gerek. Evet, istediğiniz bu model mi? Hey, nereye gidiyorsunuz? Vitrindeki perdeyi satamayız. Hem bu vitrindekiyle aynı model zaten. Tamam tamam, pes ediyorum. Şimdi ne oldu? Böyle durup dururken vitrindeki perdeyi mi izleyeceğiz? Bunu kimin elbisesine benzettiniz? Dışarıda herhangi bir şeyler oluyor. Polislere baksanıza. Polisler beni arıyor. Sizi mi arıyor? E, evimde ölü bir kadın buldular ve benimle konuşmak istiyorlar. Siz mi öldürdünüz? Hayır hayır, ben eve döndüğümde yerde yatıyordu. Kim olduğunu bilmiyorum ama genç birine benziyordu. Bana onun hakkında sorular sormak istediklerini söylediler. E ben de biraz hava almaya çıkacağımı söyledim ve çıktım. E sonra da buraya girdiniz. Dışarıda dolaşan bir kadın yaşlı adamı görünce içeriye girdi.
Baba, ne yapıyorsun sen burada? Hadi gel, polisler seninle konuşmak istiyorlar. Neden onlara ablamı tanımadığını söyledin? E, tanımıyordum çünkü. E, kim bu kız? Arkadaşın mı? Ben bu dükkanda ben bu dükkanda çalışıyorum. Yaklaşık on dakika önce babanız perde almak için dükkana geldi. Sanırım biraz rahatsız. Baba, niye ilaçlarını almıyorsun? Kusura bakmayın, iki yıldır böyle. Ablanız iyi mi şu an? Krizi tutmuş yine, bayılmış. Babam da hastaneye arayacağına polisi aramış. Şu an durumu iyi. Oh, ben de babanız ölü birisi deyince korkmuştum. Size başka bir şey söyledi mi? Bizimle geçmişi hakkında konuşmayı pek sevmez de e, biz de ona sormayız. Aslında vitrindeki perde ve şuradaki kırmızı olan çok dikkatini çekti. Bakar mısınız? Ha şu mu? Vitrindekinin desenleri çok tanıdık geliyor. Eski evlerindeki perdeye benziyor. Düğününde orada onun önünde çekilmiş fotoğrafları vardı yanlış hatırlamıyorsam. Daha unutmamış. O evde çok mutluyduk. Üzdüğüm için özür dilerim. E, problem değil, aslında üzülmedim. E, babamla annemin oradaki hallerini bazen özlüyorum. Neyse, şuradaki kırmızı olan hiç tanıdık gelmedi. Babanız onu annenizin bir kıyafetine benzetti. Kardeşinin düğününde giymiş herhalde. Annemin böyle bir kıyafeti olduğunu hatırlamıyorum. Zaten bir kardeşi var ve onun düğününe ben de gittim ama böyle bir kıyafet giymemişti. Yok, gerçekten aklıma böyle bir şey gelmiyor. Neyse, artık babamı götürmek zorundayım. Son bir şey daha. Babanız şu an evli mi ve annenizin gözleri hangi renk? Annemle ben yedi yaşındayken boşandılar. Daha sonra da evlenmedi zaten. Şu an ikisi de ayrı şehirlerde yaşıyorlar. Annemin gözleri de yanlış hatırlamıyorsam yeşildi. Babam sizi hikayeleriyle rahatsız ettiyse özür dilerim. Hadi baba, gidiyoruz. Sevgili dostlar, aşk bir zamanlamanın tamamıdır. Er veya geç doğru insanla karşılaşmak değildir. Dostça kalın.